Cevaplı test 16'dayız. Ne demiş? Birinci soruda x eşittir 5 üzeri a ve y eşittir 5 üzeri eksi a olduğuna göre x azalarak 5 olduğunda y ne olur demiş. X'in 5 olması için bir kere a'nın 1 olması lazım. Daha büyükken 1'e doğru gitmesi lazım. Azalması lazım yani. Yani a eşittir 1 için x eşittir 5 üzeri a'ydı. A yerine 1 koyduğumuzda 5 üzeri 1 oldu. Yani x değerimiz 5'e eşit oldu. O zaman diyor ki a eşittir 1 iken y ne olur diyor. Y neydi? Y eşittir 5 üzeri eksi a'ydı. Bu da eşittir a eşittir 1 için demiştik. 1 koyarsak yerine 5 üzeri eksi 1 olur. Bu eşittir 1 bölü 5 olmuş olur. 1 bölü 5 de 0,2 değerine, 0,2 değerine eşittir. A birden büyük bir değerdeyken y değeri 0,2 değerinden daha küçük bir değer alır. Dolayısıyla y ifadesi artarak 0,2 olur demek daha doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır. İkinci soruda 2 üzeri x artı 2 üzeri x eksi 1 artı 2 üzeri x eksi 2 eşittir 448 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen yazalım ifademizi. 2 üzeri x artı 2 üzeri x eksi 1 artı 2 üzeri x eksi 2 eşittir 448. 2 üzeri x'ler ortak. 2 üzeri x parantezinde 1 artı 2 üzeri eksi 1 kaldı o burada. 2 üzeri eksi 1 1 bölü 2'dir. Artı 2 üzeri eksi 2 kaldı. 2 üzeri eksi de 1 bölü 4'tür. Eşittir 448. 2 üzeri x parantezinde 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 paydalarını eğer eşitleyecek olursak 4 artı 2 artı 1 bölü 4 olur. O da eşittir 448. 2 üzeri x çarpı parantez içinde 7 bölü 4 eşittir 448 olur. 448 7'ye bölünüyor mu? Bölünüyor, sadeleşiyor. Daha doğrusu ne yapalım? 2 üzeri x eşittir 448 çarpı 4 bölü 7'dir. 448 7 ile sadeleşir. Kaç kere var? 6, 6 kere 7, 42, 2, 28, 28'de 7, 4 kere var. O zaman şurada 2 üzeri x eşittir 64 çarpı 4'tür. 2 üzeri x eşittir 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 2'dir. Buradan 2 üzeri x eşittir 2 üzeri 8'dir. Çözüm kümesi hangisidir diye sorduğu için de x eşittir 8 olmuş olur. Cevap da E seçeneğidir. Üçüncü soruda bir ifade vermiş ve eşitlik denklemin çözüm kümesi hangisidir diye sormuş. Hemen ifademizi yukarı yazalım. 3 üzeri 2x artı 1 artı 3 üzeri 2x eksi 3 üzeri 2x eksi 2 eşittir 315. Buradan 3 üzeri 2x parantezinde yazacak olursak ifadeyi burada 3 üzeri 1 kalır. Yani 3 artı burada 3 üzeri 0 kalır. Yani 1 eksi. Burada da 3 üzeri eksi 2 kalır. Yani 1 bölü 9 eşittir 315'tir. Buradan paydaları eşitlediğimizde yani 9'da genişlettiğimizde 3 üzeri 2x parantezinde 3 kere 9 27 artı 9 kere 1 9 eksi 1 bölü 9 eşittir 315'tir. Buradan 3 üzeri 2x parantezinde 35 bölü 9 eşittir 315 olur. Buradan 35 ile 315 sadeleşir ve de 3 üzeri 2x bölü 9 eşittir 9 olur. Buradan 3 üzeri 2x eşittir 9'un karesidir. Buradan da 3 üzeri 2x eşittir 3 üzeri 4 olur. Artık tabanlar eşittir. O zaman üstleri de eşitleyebilirim. O zaman 2x eşittir 4'tür. X de buradan 2 bulunur. Yani çözüm kümemiz E seçeneğidir.
Dördüncü sorumuzda bir denklem vermiş. 4 üssü x eksi 12 çarpı 2 üssü x eşittir 64 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen yazalım ifademizi. 4 üssü x eksi 12 çarpı 2 üssü x eşittir 64. 64 eşitliğin bu tarafına atıyorum. 4 üzeri x'i de 2 üzeri x'in karesi eksi 12 çarpı 2 üssü x eksi 64 diyorum, eşittir 0. Şimdi burada bir denklem oluşturdum. Bu denklemin çarpanlarını bulmam lazım. Çarpanları da 2 üzeri x'in karesinden 2 üzeri x çarpı 2 üzeri x'tir. 64 de çarpımları 64 ama toplamları eksi 12 olacağından eksi 16'ya 4 alırım. Yani çarpanlarımız 2 üzeri x eksi 16 çarpı 2 üzeri x artı 4'tür. Buradan 2 üzeri x eşittir 16 ya da 2 üzeri x eşittir eksi 4 çıkar ama 2'nin herhangi bir kuvvetinin eksi 4 olma şansı yok. Dolayısıyla 2 üzeri x eksi 4 olamaz. Sadece 2 üzeri x 16 olabilir. O zaman 2 üzeri x eşittir 16. Buradan 2 üzeri x eşittir 2 üzeri 4. Buradan da x eşittir 4 çıkmış olur. Çözüm kümemizde E seçeneğidir. Beşinci sorumuzda 4 üssü x eksi 1 eksi 3 çarpı 2 üssü x eksi 2 eşittir 1 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen yazalım. 4 üssü x eksi 1 eksi 3 çarpı 2 üssü x eksi 2 eşittir 1 demiş. Hemen yanında devam ediyorum. 4 üssü x eksi 1 demek 4 üssü x bölü 4 demek. Çünkü 4 üzeri eksi 1 1 bölü 4'tür. Çarpım durumunda olduğu için bu şekilde yazılabilir. Eksi 3 çarpı 2 üssü x eksi 2 idi. 2 üzeri eksi 2 demek o. 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4'tür. Çarpım durumunda olduğu için 3 çarpı 2 üssü x bölü 4 gibi de yazılabilir. Eşittir 1'dir. Paydalar eşit. Üstleri bir arada yazabilirim. 4 üssü x eksi 3 üzeri 2 üssü x bölü 4 eşittir 1. İçler dışlar yaptığımda 4 üssü x eksi 3 çarpı 2 üssü x eşittir 4'tür.
4 üssü x'i 2 üssü x'in karesi eksi 3 çarpı 2 üssü x, 4'ü de bu tarafa attım. Eksi 4 eşittir 0 biçimde yazabilirim. Artık bir denklem elde ettim. Köklerini bulmaya çalışacağım. Çarpanları ayırmaya çalışacağım. 2 üzeri x'e 2 üzeri x gelir buradan. Burada da eksi 4 var. Eksi 4 ama toplamları eksi 3 olacak. O yüzden eksi 4'e 1 alırım. Eksi 4'e 1 alırım. O zaman çarpanlarım benim 2 üssü x eksi 4 çarpı 2 üssü x artı 1 eşittir 0'dır. Buradan 2 üssü x artı 1 eşittir 0'dan 2 üssü x'in eşittir eksi 1 olma şansı yoktur. X'in herhangi bir değeri için bu ifade eksi 1 olamaz. Dolayısıyla bunu alamam. O zaman sadece bunu alacağım. Yani 2 üssü x eksi 4 eşittir 0. 2 üssü x eşittir 4. Buradan 2 üssü x eşittir 2 üzeri 2'dir. 2 üzeri 2'dir. 2 üzeri 2'dir. Buradan da tabanlar eşit olduğundan x eşittir 2 çıkar. Çözüm kümemizde E şıkkı olur. Altıncı sorumuzda 2 üzeri 2 artı x eksi 2 üzeri 2 eksi x eşittir 15 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi olur demiş. İfademizi yazalım. 2 üzeri 2 artı x eksi 2 üzeri 2 eksi x eşittir 15. Yan tarafta devam edecek olursak bu ifade 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri x'tir. Eksi bu ifade 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri eksi x'tir ama x'ten kurtarmak için 2 üzeri x diye yazdım. Eşittir 15. Paydaları 2 üzeri x ile genişlettiğimde bu tarafın ne olur? Burada devam ediyorum aşağıda. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 2x eksi 2 üzeri 2 bölü 2 üssü x eşittir 15'tir. İçler dışlar yaptığımda 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 2x eksi 2 üzeri 2 eşittir 15 çarpı 2 üzeri x'tir.
Bu 4 çarpı 2 üssü x'in karesidir. Bunu da bu tarafa attığımda eksi 15 çarpı 2 üzeri x eksi 2 üzeri 2 de 4 çıkar. Eşittir 0'dır. Şimdi burada yine bir denklem elde ettik. Bu denklemin kökleri 4 çarpı 2 üssü x ve 2 üssü x. 4'ü de 1'e 4 diye ayırırım. Ama şunu eksi yaparım. Yani köklerimiz burada yer kalmadığı için yanda yapıyorum. 4 çarpı 2 üssü x artı 1 çarpı 2 üssü x eksi 4 eşittir 0'dır. Çarpanlar ayrılmış hali. Buradan negatif bir kök geldiğinden 2 üssü x eşittir eksi 1 bölü 4 olamaz. Dolayısıyla bu bir kök değildir. Ama bu bir köktür. 2 üssü x eşittir 4'tür. 2 üssü x eşittir 2 üzeri 2'dir. Buradan x de 2 çıkmış olur. Yani çözüm kümemiz D seçeneğindedir. Yedinci sorumuzda bir denklem vermiş. Sonra da demiş ki denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Denklemimizi yukarıya yazdık. Yazdığımızda düzenlememiz gerekiyor. O zaman yan tarafı düzenleyip yazarsak bu 2 üzeri 2x artı 3 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 3'tür. 2 üzeri 3 8'dir. 2 üzeri 2x 4 üzeri x'tir çarpı. Burada da 3 üzeri x var. Yazdım. Artı. Burada 2 var. 4 üzeri x var. 3 üzeri x artı 2 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2'dir. 3 üzeri 2 de 9'dur. Bu da eşittir 13 bölü 72 demiş. Şimdi üstleri aynı, üstleri aynı, tabanlar farklı. Burada da aynı. O zaman bunları birbiriyle çarpacağım. Yani 8 çarpı 3 çarpı 4'ten 12 üssü x artı 2 ile 9'un çarpımı 18 çarpı 3 ile 4'ün çarpımından 12 üssü x eşittir 13 bölü 72. 12 üssü x'ler ortak. O zaman 12 üssü x parantezinde 8 artı 18'den 26 gelir. Bu eşittir 13 bölü 72'ye. Bunlar sadeleştiğinde burada 2 kalır. O zaman 12 üssü x çarpı 2 eşittir 1 bölü 72'ye. Her tarafı 2'ye böldüğümde 2'ler sadeleşir. Şu yanda devam ediyorum. 12 üssü x eşittir 1 bölü 144'tür. 12 üssü x eşittir 144 nedir?
12'nin karesidir ama 1 bölü olduğu için 12 üzeri eksi 2 gibi yazarım. Buradan tabanlar eşit, üstler de eşit olmalı çünkü eşittir demiş. O zaman x eşittir eksi 2'dir. Çözüm kümemiz de E seçeneğidir. 8. sorumuzda bir denklem vermiş ve tekrar çözüm kümesi hangi şıktadır diye sormuş. Hemen yazalım. 8 çarpı 9 üssü x artı 6 üssü x artı 1 demek 6 çarpı 6 üssü x demek. Bu 27 çarpı 4 üssü x'i de eşitliğin bu tarafına atarsam eksi 27 çarpı 4 üssü x olur. O da eşittir 0'dır. Şimdi burada 9 üssü x var, 4 üssü x var. Bunları 8 çarpı 3 üssü x'in karesi artı 6 çarpı 6 üssü x eksi 27 çarpı 4 üssü x'i 2 üssü x'in karesi gibi yazarım. Eşittir 0'dır. Buradan bir denklem yakalamış oldum. Bunu çarpanlarına ayırmam gerekiyor. Çarpanları ayırırken de 3 üzeri x ve 3 üzeri x 2 çarpanda olacak. 2 üzeri x ve 2 üzeri x 2 çarpanda da olacak. 8 ve 27'yi öyle bir şekilde çarpanlarına ayırıp yerleştirmeliyim ki kökler toplamı 6 gelmeli. Nasıl olur o da? 27 ama eksi 27, 3'e 9, 3 kere 9 27'dir. 8'i de 2'ye 4 diye ayırırım. Ama eksi 27 dediği için toplamları da 6 olduğundan 3'ün başında eksi olur. O zaman çarpanlarım benim 2 çarpı 3 üssü x eksi 3 çarpı 2 üssü x çarpı 4 çarpı 3 üssü x artı 9 çarpı 2 üssü x eşittir 0'dır. Buradan bir kök gelmez. Ne demek istiyorum? 4 çarpı 3 üssü x artı 9 çarpı 2 üssü x eşittir 0 derim. 4 çarpı 3 üssü x eşittir eksi 9 çarpı 2 üssü x'tir. Her tarafı 2 üssü x'e bölerim, sadeleşir. Her tarafı 4'e bölerim. 4'ler sadeleşir. 3 üssü x bölü 2 üssü x eşittir eksi 9 bölü 4 olur. Sonuç negatif bir sayı olduğundan bu bir kök değildir.
Pozitif bir sayının herhangi bir kuvvetinin pozitif olması gerekir. Dolayısıyla kökümüz buradan gelir. 2 çarpı 3 üssü x eksi 3 çarpı 2 üssü x eşittir 0'dır. Bunu eşitliğin bu tarafına atarım. 2 çarpı 3 üssü x eşittir 3 çarpı 2 üssü x'tir. Her tarafı 2 üssü x'e bölerim. 2 üssü x'ler sadeleşir. Her tarafı 2'ye bölerim. 2'ler sadeleşir. 3 üssü x bölü 2 üssü x eşittir 3 bölü 2'dir. Buradan 3 bölü 2'nin x'inci kuvveti eşittir 3 bölü 2'dir. Bunun da üstünde 1 var. Tabanlar eşit olduğundan x eşittir 1'dir. Dolayısıyla denklemin çözüm kümesi de C şıkkı olur.